Evet arkadaşlar, yaz tatili kitabından, Furkan'la Oyun ve Eğlence kanalından ikinci videomuz bu videodan. Şimdi bu, bu bulmacaları bulacağız. Şuradaki bulmacaları bulacağız. Verilen ağaçların adlarını bulmacada bulalım, yeşile boyayalım. Şimdi kavak, kavak, kavak bulundu. Burada. Kavak. Hmm, şimdi şuradan çam. Yeşile boyayacağım. Kavak. Yeşile boyamıyor. Ihlamur değil, ne? Çam. Çam. Boyadım. Bu arada ıhlamuru aşağıdaki yorumlara yazın. En altta ya da en ortada falan. Neyse. O sırada ben cevizi buldum. Burada ceviz. Cevizi de işaretleyeyim. Bana ıhlamuru yazın. Nerede? Ne şimdi? Çınar. Çınar. Çınar, çınar. Bulamıyorum çınarı. Allah. Çınar nerede? Çınar. Neden farklı bir renkle yapıyor? Evet. Meşe. Neşe. Neşem. Hı. Meşe. Evet arkadaşlar. Bu bölüm bitti.